Tam şu kısma batmış. Evet.
Uyuşturacağız mı?
Evet, uyuşturacağız bunu. Oradan çıkaracağız. Yeni oldu değil mi?
Yeni ya. Bugün gördük.
Nasıl batmış gözüne?
Ya bir tomar oraya koymuş çocuklar şeyi. Misineyi burada oynarken gözüne batmış.
Oynarken batır, batırmış. Bunu bir uyuş,
Ateşi de var gibi ama bilmem.
uyuşturacağız önce. Evet. Tamam. Evet. Bu oltalar acayip ya.
Uf be.
Evet. Tuttum. Evet, gördüğünüz gibi oltayı çıkarttık.
Uf.
Gözde şu damladan.
E, gözüne ilaç sıkalım abi de. Antibiyotik.
Ha. Nasıl batmış ya? Evet.
Ama
Bir tane da damlattım. Dur canım dur.
Evet arkadaşlar. Oltalara dikkat etmek lazım.
vallahi onları yaktıracağım ben.
Olta, ulu orta yerde olta olmaması lazım.
Orman.
Yani bu sıkıntılı bir durum bu olta. Dikkat etmek gerekiyor. Çünkü oltaların ucu ters olduğu için amca çekmekle çıkmıyor.
Evet. Biliyorum, biliyorum. Biz de
Gel Yiğit
Evet.
iyi kötü az buçuk bir balıkçılığımız var bizim.
Var değil mi?
Var az buçuk, öyle çok değil ya.
Evet.
Gençliğimde yani. Şimdi gidemem.
Gençliğinizde tutuyordunuz yani.
Şimdi gitmiyorum ben.
Şimdi gitmiyor musunuz? Haylazlı'da mısınız?
Haylazlarım.
Yumurtalık e, hemen
Yumurtalıktan sonra çıkışta say bakayım şey. Yumurtalığın çıkışından sonra avluk var.
Zeytinbeli, Ayvalık Şehirlisi.
Zeytinbeli var. Zeytinbeli'den sonra Ayvalık var.
Ayvalık Haylazlı. Haylazlı.
evet.
Ayvalık'tan sonra Haylazlı var.
Haylazlı var. Aynen.
kırk kilometre Haylazlı Yumurca'ya.
Kaç? kırk kilometre.
Buradan kırk kilometre geliyor.
kırk kilometre. Evet, şu an anti, antibiyotiğini de yaptık.
Er, Ercan gidiyor.
Şu göz damlasından birkaç gün, tamam mı, kullanacağız.
Ha, evet.
Günlük yaparsak burada enfeksiyon oluşmaz.
Bir damlama.
He, biz bir damla sabah akşam bir damla yapalım.
İki damla damlatabilirsin.
Bir de şey vitamin de yapalım hayvana.
Gözü batmış ya. Tamam yapalım.
Vitamin de yapalım. Amca çok geçmiş olsun.
Oh be, vallahi billahi diken üstündeydim ya.
Buradan bizi takip eden takipçilerimize de dikkatli olun, uyaralım. Bu konularda e, sağda solda bu şekilde olta bırakmayalım.
Ee,
Özellikle sokak hayvanları bunu yediği zaman midesine gidiyor. Orada da hayvanı öldürebiliyor. Amca geçmiş olsun tekrardan.
kavuracağım. Sağ ol. Ne kadar borcumuz, ne kadar veterinerim?
Tamam, onu hallederiz. İşimizi bitirek tedavimizi tamamladık. Evet, tedavimizi tamamladık. Hadi geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, kliniğimize gözüne olta batması problemiyle gelmiş köpeğimizin gözünden oltayı aldık. Gördüğünüz gibi. Hayvanın tedavisini de tamamladık. Birkaç gün göz damlası vereceğiz. Antibiyotik uygulayacağız. Çünkü o bölgede enfeksiyon gelişebilir. Tekrar uyaralım. Sokakta bu şekilde e, olta bırakmayalım. Dikkat edelim. Bazen balıkların üzerinde de oltalar, oltalar olabiliyor. Bunu sokak hayvanları yiyor. Ve hayvanların bu ölümüne neden olabiliyor.